Gelmiyor. Vallahi ben hiçbir şey, bir farklılık görmedim. <laughs> Bakıyorum, bir şey görmeye çalışıyorum masada. Nemlendiriyorum. Benim tipim mi yok?
Bir gururum okşandı mı?
Küçük.
Farkları bu. Baba.
Şapka olur mu bu? Abi şu an hiç bikini üstü gibi durmuyor. Evet ama
İyi ki doğdun.
ay düz saçlı olmak dünyanın en kolay şeyi ya. En kolay şeyi yani gerçekten. Abi kıvırcık saçlı olmak çok zor. Yani saçlarım düzken hem ne kadar uzun olduğunu görebiliyorsunuz. Hem bakın sağa atıyorum, sola atıyorum, ortadan ayırıyorum, kulağımın arkasına atıyorum, böyle yapıyorum. Dünyanın en rahat şeyi bakın direkt topla, tamam mı? Şöyle baştan salma yani direkt şöyle topla. Abi yine güzel, anladınız mı? Ben yani kıvırcıkken saçımı şöyle toplayayım, şebek gibi olurum. Açıyorsun bak, ne toka izi ne bir şey. Mükemmel. Kıvırcık olsam 2 dakika bak şöyle yapayım saçımı. Tam şöyle tutayım. Salayım, buklelerim böyle oluyor. Kıvırcık saçlı olmak bir lütuf mudur yoksa nedir yani? Kıvırcık saçlı olmak nedir? Cidden zor bu arada. Yani size zor geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama kıvırcık saçlı olmak zor. Düz saçlı olmak dünyanın en kolay şeyi. En kolay şeyi yani. Hani düz saçlı kızlar diyor ki yok işte saçım şekil almıyor. Düz kullan kanka. <laughs> Düz kullan yani. Şekil almak zorunda değil saçların. Düz kullan direkt. Küpelerim çok mu büyük? Direkt düz kullan yani. Bak nasıl güzel. <laughs> Ya kıvırcığı da seviyorum bu arada. Sevmiyor değilim de. Bunu kullanması kolay. Kıvırcık kullanması kolay değil. Mesela bak bunu kulağımın arkasına atıyorum, tamam mı? Gelmiyor. Ama kıvırcık kulağının arkasına atamıyorsun zaten. Bu saçlardan kulağını da bulamıyorsun <laughs> zaten. Öyle de bir şey var yani. Anlıyorsunuz değil mi beni? Ya beni şu an hiçbiriniz anlayamazsınız. <laughs> Etrafımda kıvırcık saçlı insan yok benim. Anlıyor musunuz? Hepsi düz saçlı herhalde benim etrafımdaki insanların. Dümdüz saçları var. Benim de kıpkıvırcık. Ay kolyem o kadar dolaşmış ki kolyelerim birbirine. Heh, onu soracağım da. Şimdi bir sürü takı takıyoruz ya kızlar. Bir sürü kolye takıyorsunuz üst üste üst üste üst üste. Abi ben iki kolye takıyorum. Bunlar bile karışıyor. Yani bu dümdüz gümüş bir zincir. Bu da gold bir zincir yani. Bir de ucunda balık var. Bu ikisi bile karman çorman birbirine giriyorken sizin bir sürü bir sürü taktığınız kolyeler nasıl birbirine girmiyor? Merak ediyorum. Açıklayın. Nasıl girmiyor yani? Nasıl girmeyebilir?
Şimdi size şunun hakkında güncelleme yapacağım. Hatırlıyorsanız bunu bir videoda söylemiştim. İşte yok ödem attırıyormuş, cart çutmuş falan diye bu kadar içtim. Yarısından fazlasını içmişim. Vallahi ben hiçbir şey, bir farklılık görmedim. <laughs> Yani vaat ettiği şeyler üzerinde vaat ettiği bir şey yazmıyor zaten de. Şeye sormuştum. Yapay zekaya sormuştum. O da bana demişti ki işte yok ödem attırıyor falan filan. Ne demişti ya tam da hatırlamıyorum da. Öyle şeyler söylemişti işte ananasın vaat ettiği şeylerden söyledi. Valla ben pek bir yararını görmedim. Ama şöyle yani onu içtim ama her gün düzenli olarak içmedim bu arada. Sabah hani anlatmıştım sabah işte bir kaşık, akşam bir kaşık falan içmek gerekiyormuş diye ben o şekilde içmedim. Belki o yüzdendir bilmiyorum. Şimdi yalan bir güncelleme de olmasın da. Görmedim yani işe yaradığını bilmiyorum. Öyle ya of, bir de benim ellerim aşırı kuruyor ya. Var ya. Hastanede sürekli yıkayıp duruyoruz evde, sürekli eldiven giy çıkar yıka. Hatta geçen böyle oturuyorum tamam mı? Hayrettin Hoca ellerim böyle masada duruyor şöyle işte o bir şeyler söylüyor ben onları yazıyorum falan. Sonra da böyle yaptı. Bakıyorum bir şey görmeye çalışıyorum masada tamam. Neyi işaret ediyor? Ellerime işaret ediyormuş. Ellerim çok kuruymuş. Ellerimi neden nemlendirmiyormuşum? Nemlendiriyorum. Çok kuruymuş ellerim. Ondan sonra işte Rabia vardı herhalde yanımda. Bir de dedi ki hocam benim de ellerim öyle. Ondan sonra o da dedi ki neden hani biz dedik ki hocam çok sık yıkıyoruz, sürekli eldiven giyip çıkartıyoruz ya, o yüzden dedik kuruyor yani sürekli dedik ve sabunlar kalitesiz falan dedik. O dedi ki demek ki hemşireli diye bir şey varmış. Hayrettin Hoca'yı çok seviyorum ya. Yani şöyle çoğu zaman sinir oluyorum. <laughs> Ama çok da seviyorum yani. Yani sinir olmam başka, sevmem başka. İnsan sevdiği şeylere de sinir olabilir. Tarkan Hoca var. Onu da çok seviyorum. O böyle tam bir, nasıl diyeyim, çok babacan bir adam zaten. Onur Hoca var. Onur Hoca'ya bayılıyorum. Kendisi bir influencer gibi. <laughs> Sürekli videolar paylaşıyor, sürekli fotoğraflar paylaşıyor. Tatlı ya, doktorlarımızın hepsi çok tatlı. Vallahi hepsini çok seviyorum. Numan Hoca var. O da çok iyi, o da çok tatlı bir ekip. Başka ki Ekrem Hoca var. Ekrem Hoca favori çağır. Tam bir deli. Tam bir deli yani. Eleman diye bağırır aslında. <laughs> Kırıcı aslında eleman diye bağırması ama ben kırılmıyorum. Komik bence. Of ya. Galiba özleyeceğim doktorları, orada çalışmayı, işte hastalarla gülmeyi falan özleyeceğim. Çalışanlarla gülmeyi, etmeyi falan. Yani böyle sanki evet çok sıkıldım, çok bunaldım gibi ama oradan da gidince orayı özleyeceğime eminim yani. İşte ama insan özler ya. Ne yapsak ne bitse özlüyoruz zaten yani. Şimdi kahve yapalım diyorum. Ay ışık çok mu şey... Benim tipim mi yok? <laughs> Kahve yapalım istiyorum birlikte. Ama kahve ne yapacağım şimdi ya? Benim sütüm vardı şurada bir yerde.
Bitirmişim. Acaba Beklemiyorum. Hadise klip çekeceğim şimdi, size bekleyin. <laughs> Babam bir tane ışık almış, tamam mı? Şuradaki ışık işte ve ışığın şeyi var. Anlıyorsunuz değil mi? Dönen başlığı var. Pervane, pervane. Dönüyor durum pervanesi var ışığın. Evet. Işığın pervanesi var. Göstereyim mi size? Gözümü yaşarttı bu pervane benim. Ya benim gözlerim çok hassas. Çok mu? Ne bilmiyorum yani. Sürekli yaşarıyor. Her şeye yaşarıyor yani. Soğuğa yaşarıyor, rüzgara yaşarıyor, sıcağa yaşarıyor. Her şeye yaşarıyor yani. Yaraşıyor falan. Şöyle bir kumandası var. Bak görüyorsunuz, ışık rengi değişiyor. Şu an çöldeyiz. Sarı böyle. Gün batımında bir klip çekimindeyiz. Arka. Bunun pervanesi şey artıyor mu ki hızı? Durdu şu an. Gözlerimi alıyor. <laughs> Bakalım başka nasıl bir ton var. Pervanesini açalım. Bekleyin. Benim sesim geliyor mu? Gözlerim çok acıttı. Nasıl değiştirmiştim biraz önce? Değişiyor mu şu an? <laughs> Gözlerim acıyor. Buraya baktıkça gözlerim acıyor. Ha. Heh. Şimdi de beyaz oldu gördüğünüz gibi. Sarı mı daha iyi, beyaz mı? Şimdi karar verin. Ben böyle oturayım. Oğlum sıcak olunca kilo aldırıyor bana. <laughs> Renk sarılaştıkça kilolu mu çıkıyorum? Bu arada süt varmış. Sütü kilerden getirdim. Şu an süte yaslanmış duruyorsunuz. Kahve yapacaktık biz en son. Ne oldu? <laughs> İnsan çok yorgunken çenesi çok düşüyor olabilir mi? Benim öyle de. Ya benim zaten çenem düşük zaten. Aşırı düşük bir çenem var zaten. Yıl olmuş 2026. Ben hala telefonun kulaklığıyla, kulaklığımdaki mikrofonu kullanarak video çekiyorum. Ne yapalım? Ne yapalım? Biraz sıcaklaştırayım. Aa, böyle tam tatlı oldu. Böyle çok sarı. Böyle iyi mi? <sighs> Başım ağrıyor. Bu da yemin ederim kolumda şey gibi. Ay size bir soru sorabilir miyim? Ya ben size bir sürü soru soracağım. Siz cevaplamıyorsunuz ya yorumlarda. Ben üzülüyorum arkadaşlar. Yazın. Bir etkileşime girelim. Anladınız mı? Ben size diyorum ki bu bir sorudur mesela dediğimde siz de aşağıya durdurun. Gidin yazın. Mesela bu ne? Gidin yazın. Tamam, bu bir sorudur diyorsam gidin cevabınızı oraya yazın. Çünkü ben merak ediyorum. Anladınız? Ay başım çok ağrıyor.
Saçlarım nasıl? Güzel mi? Ben saçlarım mesela kıvırcık, tamam mı? Biliyorsunuz artık yani. Şimdi bundan artık bahsetmiyorum, biliyorsunuz. Saçlarımı her düzleştirdiğimde hastanedeki insanlar bana diyor ki aa saçlarını mı boyattın? Kanki zaten boyalı boyalı. Zaten boyalı. Düzleştirdim sadece ya. Bir de şey yapıyorum. Saçlarımı düzleştiriyorum ya mesela. Aynı makyajı yapayım. Tamam mı? Yemin ederim kapatıcı, rimel, allık. Bir de şu. Bunu yapayım. Kıvırcıkken gideyim. Hiçbir şey yok. Abi saçlarımı düzleştireyim. Aynı makyaj yapayım gideyim. Bugün bir süslenmişiz. Hoş geldin. Gururun okşandı mı?
Nasıl kokuyor bu?
Çok güzel kokuyor.
Bakayım. Değil mi? Bak daha da böyle güzelleşti şey oldu. O nasıl?
Oğlum bu da çok güzel ama biliyor musun?
O da güzel canım. Eros. O da çok iyi.
Eros Energy. Abim koku almış. Neydi koku?
Antoni Barois Ganimet.
Duydun.
Ganimede diye geçiyor.
O çok güzel. Bir de onun yanında da şey göndermişler. Versace Eros. Hazır mısınız? Küçük Versace. Versace. <laughs> Versace Veros. Çok tatlı. Ve bir şey söyleyeyim mi? Güzel kokuyor bu arada. Yani normal Eros gibi değil. Gördünüz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar tatlı olduğunu. Aşırı güzel ya. Yemin ederim var ya. Ve gerçekten çok güzel kokuyor. Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Limon. Ama yani işte limon. Yani kokudan az çok anlayan insanlar şunun girip notalarına baktığında az çok nasıl koktuğunu anlayabilir. Çok fresh. Ay bak. <laughs> Gözlerinizi kapatın ve bir erkek kokladığınızı hayal edin, tamam mı? Kapatıyorsunuz gözlerinizi, kapatın. Abi bu çocuk <laughs> çok güzel kokuyor. Tek söyleyebileceğim şey bu çocuk çok güzel kokuyor. Bir de buna bakalım. Abi bu çocuk çok klas kokuyor. Bak bu çocuk güzel kokuyor, fresh kokuyor, tamam mı? Abi bu çocuk çok klas kokuyor ya. Böyle deri, süet. Abi ya bu adam, bu adam. <laughs> Bu adam, bu çocuk. <laughs> Anladınız değil mi aradaki farkı? Ama bu adam çok klas ya. Vallahi erkek arkadaşlarınıza bu kokulardan alın kızlar. Onu koklaya koklaya doyamazsınız. Ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Abi koku önemli. Herkes kokusuna dikkat edecek. Güzel kokun. Güzel kokun. Lütfen güzel kokun ya. Kokunuza bir tık önem verin. Kişisel bakımınıza, hijyenize önem verin. Hele hele erkekler, siz daha da bir önem vermek zorundasınız. Çirkinsiniz çünkü. En azından temiz görünün, güzel kokun yani. Şunu da değerlendirin. Bir de abi şunu değerlendirin ya.
Erkeklerde beğendiğim birkaç tane çok güzel kokular var. Yani erkeklerde beğendim dedim ya. Benim koku konusunda idolüm abim.
Bu arada abim üzerine çok da öyle güzel koku. Bir de Aliren abim var. Aliren abim de gerçekten koku seçimleri çok güzel. Bir de ya bilmiyorum, erkek kokuları benim daha hoşuma gidiyor. Mesela kadınlarda o kadar da fazla çok çeşit yok bence. Ama erkeklerde gerçekten çok baharatlı da var, mentollü kokular da var, alkollü kokular da var. Alkolden kastım vodkadır, işte cindir, viskidir, tamam mı? O notaları barındıran var. Sandal ağaçları, tonkalar falan, abi delirirsin. O kadar çok şey var ki bak. Yani evet, kadın kokularında da var ama mesela vodkalı bir koku kadında bulamazsın. Bir tane var. Bulgari Notte diye bir tane koku, tamam mı? Abi o kokuyu hiç koklamadım. Eski bir koku zaten, Bulgari'nin eski bir kokusu. Vodka, içinde vodka barındıran bir kadın kokusu. Yani çok yok bak. Bulamazsın. İçinde vodka olan kadın parfümü bulamazsın diyorum. Ve benim çok hoşuma gidiyor vodka kokusu, ne kadar vodkayı sevmesem de. O kokuyu çok merak ediyorum. Ve yok. Koku yok. Aşırı merak ediyorum. Mesela bak bir de vodkalı koku şey var. Vodkalıydı herhalde o da. Carolina Herrera'nın 212 VIP Man. Anladınız mı kokuyu? Yani abi çok garip bir koku. Yani çok hoşuma gidiyor ama çok bilindi. Yani bir ara onu kimse bilmiyordu ve şey oluyordum böyle. O kokuyu duyun çok nadir duyuyordum ve şu duyunca dedim ki Allah'ım burada aşırı kaliteli bir erkek var. <laughs> Birinin diyordum ki zevki müthiş. O kişi kim? Merak ediyordum ya, orada otururken bu parfümü şu an kim sıktı diye aşırı merak ediyordum. Çünkü o parfümü senin sıktığını anladım ya. Diyecektim ki ne olur bana ismini bahşet. <laughs> Ne olur tanışalım, ben bu kadar yüksek zevkli bir insanla tanışmak istiyorum derdim. Ama bulamıyorsun tabii. Keşke kokuların üstlerinde insanların sıktığı parfümlerin kokularının şeyleri yazsa, bize gidip tanışsak. Gel gör ki böyle bir şey mümkün olmuyor arkadaşlar. Her zaman da her istediğiniz mümkün olmayabilir.
Aa, bu çalışıyor mu da? Ya ben bunu açık unutup gitmişim. Aslında ne yapmışım biliyor musunuz? Çektiğimi sanıp kapatmışım. <laughs> Şöyle bir kahvemiz var. Jacobs'un Cronut Gold. Yumuşak içim, dengeli içim, leziz, tatlı. Bu daha böyle iri partiküllü. Ya bir de bu arada bir şey söyleyeceğim ama bunun zararlı denmesinin sebebi ben sanırım ki bu kimyasal carçurt falan filan değilmiş. Sadece en verimsiz, verimsiz mi diyeyim, kalitesiz mi diyeyim? Kahveden yine kahveymiş yani. Bir şey, yapay bir şey değilmiş. Ben sanıyorum ki hiç kahve mave değil bu. Hani bunu insanlar kimyayla şununla bununla yapıyor falan diye düşünüyordum. Öyle değilmiş vallahi. Kahveymiş bu da yani. Benim sevdiğimin ise böyle kum gibi. Küçük taneli. Anladınız değil mi? Ben bunu daha çok seviyorum. Bunu da kardeşim daha çok seviyor. Farkları bu.
Bu Cronut Gold'muş, bu Velvet'miş. Yumuşak içim, dolgun lezzet. Bu yumuşak ve dengeli içim, leziz ve tatlı notalar ile. Şu daha cazip geldi. <laughs> Üzerine okuyunca. Bizim kahve makinemiz İstanbul'daki evde. O yüzden buradaki evde kahve makinesi yok. Sadece şu Türk kahve makinesi var. Ben de Türk kahvesi içmeyi sevmiyorum. Önceden çok seviyordum ama her şeyin Türk kahvesi içmeyi çok abarttığım dönemler oldu. Ve şu an iğreniyorum kendisinden. İğreniyorum da çok büyük oldu da, abartı oldu da. İğrenmiyorum da şey yani. Burada da laktozsuz sütümüz var. Baba! Babam buraya otomatik ışık yaptı da beni görmedi bir an. Normal süt de içemiyorum. Niye bilmiyorum. Annemden gelen bir şey o da yani. Şu nefes alamıyorum böyle. <sighs> Yapamıyorum. Çok şişiyor karnım. Ondan sonra çok karnım ağrıyor. İçemiyorum o yüzden. Ve hani böyle kafelere falan gidiyoruz ya. Laktozsuz istiyorum diyorum. Ondan sonra işte yapıyorlar, içiyorum ve laktozsuz değil. Değil yani arkadaşlar. Biz sürekli laktozsuz içtiğimiz için laktozlu sütün, yani normal sütün tadıyla laktozsuz sütün tadını ayırt edebiliyoruz. Yani belki bunu sürekli içmene gerek yok yani. Bir şeyle bir şeyin tadının farklı olduğunu anlayabilmen için sürekli tüketmene gerek yok bu arada, haberin olsun. Ve sen baristasın. Bence en iyi sen anlayabilirsin, bilebilirsin. Şey değil yani. Ne anlayacak keriz diye kanki anlıyoruz bu arada. İlk yudumda anlıyorum. Hatta evet, ilk yudumda anlıyorum yani. Kokusundan anlamıyorum. O şov olur. <laughs> Kokusundan anlamıyorum. İkisi de süt kokuyor da. Tadından anlıyoruz kanki ve yaptığın çok ayıp yani. Kandırma bizi. Kanmıyoruz da ama gelip de diyemiyorum yani hani.
Kahve yapalım hadi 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 kahve yapalım. Koku önemli bir şey ya. Bence koku bilmiyorum insan hakkında sizi çok yanıltabilir. Sizi çok heyecanlandırabilir. Mesela adamın tipine bakarsın. Ortalama bir tiptir. Ama <laughs> öyle bir kokuyordur ki. Kokulara dikkat edin valla. Ben çok seviyorum ya parfümleri, kokular keşfetmeyi, kokular koklamayı. Diyeceksiniz ki en sevdiğin koku ne? Yani şu an en sevdiğim bir kadın kokusunu bulamadım. Daha kendime ait hissettiğim, evet ya bu ben dediğim bir koku bulamadım. Ama yine ben Carolina'nın kokularını seviyorum bu arada. Çekici kokuları var yani, fresh böyle çekici kokuları var. O yüzden onları seviyorum. Good Girl güzel. Good Girl. Onu beğeniyorum ama şu an onu beğenmiyorum. Bir ara beğeniyordum bayağı. Ama muadilleri çok türedi ve artık hoşuma gitmiyor. Mesela Matte falan kullanıyordum, tamam mı? Şu an sevmiyorum. Almıyorum da bayağıdır yani. Çok alkol alkol kokuyor. Böyle şeyden bahsetmiyorum bu sefer.
İşte viski, vodka notalarından bahset. Direkt çok alkol alkol kokuyor, anladınız mı? Yakıyor yani, o koku burnu yakıyor, başı ağrıtıyor falan. Kokular istemiyorum. Abi orijinalleri de çok pahalı. Kendinize bir gelin artık. Parfüme de 12.000 lira vermeyelim. Gözünüzü seveyim.
Kahvem aşırı iyi olmuş bu arada. Ben böyle daha yumuşak, daha kremamsı kahveleri daha çok seviyorum. Sesime bir şey oldu. <clears throat> Ay, yine mutfak toplayacağım. Sizce bana düz mü daha çok yakışıyor, kıvırcık mı? Yani tam kıvırcık halini de görmediniz bu arada. Ben böyle çok güzel yapmışken göstermedim size. Hep bozulmuş halini gördünüz. O yüzden bunu daha çok beğenebilirsiniz. Bir ihtimal.
Ama ben de bunu daha çok beğeniyorum. Genellikle.
Yani şimdi şey yapmayın da. Kıvırcık nimettir. Allah sana vermiş, kıvırcık yapmış da sen gidiyorsun da işte düzleştiriyorsun da ediyorsun da demeyin. İnsan kendine olmayanı istiyor işte, ne yapalım. Siz de maşa yapmayın o zaman. Ben bulaşıkları yerleştiriyorum. Tekrar bulaşık çıkarıyorum. Bu da benim edit gözlüğüm nasıl? Bunu kıvırcıkken takmıyorum. <laughs> Çirkin oluyor. Ya şimdi şöyle bakın. Mesela gözlük takmamamın toplum içindeyken sebebini söyleyeceğim. Toplum içindeyken değil de zaten evdeyken falan da takmıyorum. Nasıl takıyorum biliyor musunuz? Artık böyle mesela edit yapmaktan falan okuldayken önceden özellikle. Akıllı tahtalar vardı ya anam. Onlar bir müddet sonra gözlerimi aşırı yoruyordu. Yani nasıl yoruyordu? Bulanıklaşmaya başlıyordu baktığım yerler. O yüzden doktora gittik ve ben de tarifledim. Dedim ki ışıklar yayılıyor ve bulanıklaşmaya başlıyor artık falan gibisinden. Ondan sonra doktor bey dedi ki astigmat var sende. Ama astigmatın da şöyle bir şey varmış. Astigmatta gözlüğü ne kadar çok takarsan gözlerin o kadar çok tembelleşiyormuş. O yüzden ben de çok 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 zorunda kalmadıkça takmıyorum. Yani bazen edit yaparken falan gözlerim çok acıyor telefona bakmaktan fazla. O yüzden takıyorum. Aa, size ne göstereyim? Ben bir aralar ören bayandım. <laughs> Yani kendime şapka örmek istiyorum. Tamam mı? Küçükken de babaannem şey yapardı. Hadi gelin şimdi sizinle bir şey yapacağız derdi. Ve elimize böyle küçük tığlar var ya, tığ verirdi. Ondan sonra ip verirdi. Derdi ki hadi bakalım şimdi lif öreceğiz. Biz başlardık böyle, gösterirdi bize, lif örerdik falan böyle. Bir şeyler yapmaya çalışırdık. Öğrenirdik. Küçüklükten örgü yapmayı öğrendim. Şimdi size iplerimi göstereceğim. Şöyle. Benim de gözüm görmüyor. Şöyle bir ipim var. Bunun rengi lacivert olmalı. Evet. <sighs> Sonra şöyle yeşil bir ipim var. Böyle yeşil bir ipim var. Kamerada daha askeri yeşil duruyor ama o kadar askeri yeşil değil galiba. Abi benim gözüm görmüyor mu? Şu ikisi farklı renk değil mi? Evet. Şu daha başka bir lacivert. Bu daha başka bir lacivert. Bu siyah gibi görünüyor kamerada ama siyah değil. Yemin ederim değil. Şöyle bir lacivert var. Görüyorsunuz.
Sonra abi bu siyah. Şimdi şöyle bir siyahımız var. Siyah da kahverengi gibi görünüyor mesela. Şimdi üçünü yan yana koyunca anlayacaksınız. Anladınız değil mi? Şu koyu lacivert, ortadaki lacivert, bu da siyah. Gözlerim bozuk değilmiş yani. Şöyle bir beyazımız var. Daha bundan biraz böyle bir şey örmeye başlamışım. Galiba bu şapka olacak büyüyünce. Kendime bere örmek istiyorum. Lan ben bunu nasıl ördüm ki? Ben buna devam etsem bari. O kadar da örmüşüm. Şapka olur mu? Bu ne ki? Böyle örmüşüm ama şapka olur mu bu? Bu böyle bile yakışıyor. Sonra şöyle bir yıldız yapmışım. İçine böyle bunların elyaf dolduruyoruz. Bu da elyaf böyle. Bu iki yıldızı bunları böyle birleştiriyoruz. Bu da böyle küçük pufidik bir yastık gibi küçük bir şey oluyor işte yani. Görüyorsunuz değil mi? Bir ara bikini üstü örmeye çalışmışım ama olmamış galiba. <laughs> Ulan olmuş mu lan? Oğlum neresi düz neresi ters? Abi şu an hiç bikini üstü gibi durmuyor. Evet ama düzgün olsaydı eğer ütülenmiş gibi falan bir şey olsaydı bikini üstü gibi durduğunu anlayabilirdiniz. Şunları da atmamışım ki. Galiba iplerin ismi falan mı yazıyor? Numaraları falan mı? He aynen. Şurada da şöyle iplerin numaralarıdır, isimleridir falan yazıyor. Oradan büyük ihtimalle şey hani, ay bu renk çok güzelmiş bir daha bunu alayım dedim de gidip aynısını alabilmek için. Çünkü niye atmıyorum biliyor musunuz? Ben şundan bir tane gibi olan maviden bir tane şey örüyordum. Şapka örüyordum. Kuzenim mi ne istemişti ona. Ondan sonra ip yetmedi. Anneme dedim ki anne dedim git dedim bu lacivertten bir tane daha gel dedim. Annem gitmiş bunu almış gelmiş. Örüyorum. Birleştirdim. Diyorum benim gözüm mü bozuk? Ben diyorum acaba çok ördüğüm için hani acaba yine mi gözüm bozulmaya başladı falan. Yo yani bildiğin iki farklı renk olunca ben dedim ki anne dedim bu değil bak. Onlara atmadım ki dedim ki bak hani bu git bu andan al gel falan o şekilde oldu. Millerim var. Size burada millerimi tanıtayım. İçinden bir adet şöyle bir mezura çıkıyor. Bu böyle uzuyor. Sonra şurada bir tuşu var bakın. Buna basınca hop bir adet küçük ilkokul, anaokul makasımız var. Numaralar yazıyor şurada. Mesela bu 4,5. Bu 2 milimetreymiş. Şöyle görebilirsiniz ki aralarındaki kafalarına bakın. Ne kadar çok 2,5 var. 2,5 var. Şöyle yine. Oha bu bayağı kalın. 5 milim var. Ama burada çok inceler var. Neden bu kadar ince olduklarını da bilmiyorum.
Aşırı ince olan görüyorsunuz bir uç var. Beyaz ipimden olan bir ip ve iğne var. Büyük ihtimalle dikmek için. Dikme işlerini hiç beceremiyorum. Anneme veriyordum ve annem birleştiriyordu. Burada da böyle bir iğne ip var. Sonra vallahi bir de böyle bir şey var da ben bunu hiç kullanmadım. O yüzden şöyle ucu yamuk, şöyle garip bir şey. Hiç kullanmadığım için yorumsuz. Bir de burada 1,5 milimlik var. Bu da ince bir şey. Çatal iğne tarzında şeylerimiz var. Şöyle. Ya örgüyle alakası olmayan insanlar bunları anlamaz, anlamaz. Genellikle bu örgü isteğine zaman giriyor biliyor musunuz? Kışın. Pembiş bir ipimiz var. Şöyle bir motif örmüşüm. Bunlarla da örmek istediğim şeyler neydi biliyor musunuz? Bunları böyle birleştirip birleştirip Pinterest'te çok güzel çantalar var, büstler var, etekler var falan. Onlardan yapmak istemiştim. Şöyle şöyle bunların birleştiğini düşünürseniz eğer tatlı olacakmış. Bu içi kahverengi, dışı mavi bir daha var. Büstiyerin bütün parçalarını ördüm aslında. Askılarını bile ördüm. Ama birleştirmedim. Bir de kendim büyük örmüşüm kendime ya. Ana birleştirmiş miyim lan? Birleştirmişim kızlar. Şöyle bir ipten. Şu çantalar var ya Pinterest'te delikli çantalar biliyorsunuz. Örmeye başlamıştım. Bundan bir tane lacivert ördüm. Tatlı oldu. Nasıl ördüğümü de unuttum. Hepsine Google'a yani YouTube'a girip tekrar bakmam lazım. Ha o lacivert de şöyleydi bakın. Yani renkler burada çok güzel görünmüyor ama vallahi güzel bir renk. Hazır mısınız? Büyük mü lan bu bana? Yo oldu işte. Daha ne istiyorsunuz? Kendime büstiyer yapmak istemişim. Altına bir tane daha gelirse etek de olur. Bunlar da nasıl olacaktı biliyor musunuz? Şöyle şöyle askı olacaktı. Bu pembiş, şu pembiş. Yeşilli örmüşüm, morlu örmüşüm ama burada asla mor görünmüyor. Bembeyaz örmüşüm. Aa, bakın bakın. Bahsettiğim yıldız işte tam olarak burada. Bakın. Çok tatlı. Güzel tombik bir yıldızımız var bizim burada. Örgü serüvenimiz de bu kadar. Bir de böyle kendi el ördüğüm şeylerin çok kalıbını ben güzel yapamıyorum galiba. Yani büyük oluyor herhalde. Evet, kalıbını tutturamıyorum. Büyük oluyor. Sanki böyle kafama böyle ölçünce abi diyorum 10 numara olacak. Bak üzerime dikilmiş gibi olacak diyorum. Bir giyiyorum. Kafama büyük yani. Durmuyor kafam. Buralarıma düşüyor. İyi ustalar lazım. Onları iyi ustalar yapar. Anneler onu iyi yapar. Sizi seviyorum. Çok konudan konuya atladığımı farkındayım ama siz de beni böyle idare edeceksiniz. Bugün Hatice'nin doğum günü. Pasta aldım şimdi bir tane küçük de onun doğum gününü kutlamaya gidiyorum hastaneye. Seldoş falan da beni bekliyor. Şu an Exit'ta bekliyorum haber gelmesini. Seldoş'tan gelmiyor beklediğim haber. Pasta da burada. İyi ki doğdun Hatice. İyi ki doğdun Hatice. İyi ki doğdun Hatice.
Abla ya çok teşekkür ederim.
Ya. Diyor ki Encik dramaya ben gidebilirim. Hayır sen gidemezsin, ben giderim.
Beni bilerek çıkarmıyorlarmış, salmıyorlarmış ya.
Sen gir.
Dilek tut.
Ya çok teşekkür ederim ya.
İyi ki doğdun.